Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yirmi Mayıs gündemi yorumluyor'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte haftanın ilk işlem gününde beraberiz. Salı, çarşamba, perşembe ve cuma olmak üzere bu haftanın dört işlem gününden oluşacağını biliyoruz. Birlikte bakalım, şirket haberlerimize bakalım. Hedef fiyat tahminleri geldi. Global olarak önemli haberler bizlerle birlikte, bunların tamamını incelemeye çalışalım. Akabinde bist yüz tarafına, altın tarafına, S and P beş yüz, Nasdaq ve Bitcoin taraflarının teknik görünümüne bakalım. Kapanış tarafında da Brent petrole bir göz gezdirdikten sonra gündemi yorumluyoruz, sonlandırıp hemen katıl kademe dörde özel trade şirketlerimiz tarafına geçiş sağlayalım. Bu hafta dört işlem günümüz var. Yine umarım oldukça iyi trade şirketleriyle birlikte oluruz diyorum. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum bırakmayı ve ekstra video, eğitim, içerikler ve birazdan paylaşacağımız trade hisselerine ulaşabilmek için de katıl kademe dört üyeliklerinizi aktif hale getirmeyi unutmayın diyorum. Hemen ilk haberimizle başlayalım. İlk haberimizde Borsa İstanbul'da pay alım satım haberlerine bakacağız. yirmi Mayıs tarihi itibariyle. Bu bağlamda KAP'a on altı Mayıs tarihinde gönderilen haberlerin bir derlemesine aslında bakıyor olacağız. Buraya baktığımızda pay alım satımı ile ilgili çok fazla haber olduğunu görmeliyiz ve bunları zaten sizlerle Twitter tarafından da ne yapacağız? Buluşturmuş olacağız. Fakat biraz önemlilerine bakmamız gerektiği zaman A K F Y'de şirket paylarının geri alınması kapsamında elli bin adet payın on altı kırk on altı elli T L fiyat aralığından geri alındığını görüyoruz. Bir diğer haberimize baktığımızda Akfis'i görüyoruz. Şirket paylarının geri alınması kapsamında bu sefer de yetmiş bin adetlik bir pay geri alımının on dokuz elli dokuz ile on dokuz altmış yedi fiyat aralığından gerçekleştiğini görüyoruz. Bobet tarafına baktığımızda şirket paylarının geri alınması kapsamında yüz bin adet payın yirmi yedi altmış T L fiyattan geri alındığını görüyoruz. Burada yine büyük ölçekli olarak bakabileceğimiz Frigo'yu görüyoruz. Burada da elli bin adet altı seksen sekiz ile altı doksan dört fiyat aralığından geri alındı diyebiliriz. Listenin tam halini zaten sizlerle Twitter tarafından paylaşıyor, duyuruyor olacağız. Şimdi bir sonraki haberimize geldiğimizde Putin-Trump hattında iki saatlik bir barış diplomasisi başlığını görüyoruz. Buraya baktığımızda Rusya Devlet Başkanı Putin ile A B D Başkanı Trump arasında gerçekleşen iki saatlik telefon görüşmesinin sona erdiğini görüyoruz. Trump'ın yaptığı açıklamada görüşmenin tonu harikaydı ifadelerini kullandığını görüyoruz ki bu da oldukça güzel. Zaten hemen takip eden haberde Putin'in Trump ile görüşmenin yapıcı geçtiği haberini söylediğini de yine görüyoruz. Yani Trump'ın pozitif, Putin'in pozitif yorumlar yaptığı bir konuşmanın geçtiğini görüyoruz. Bu bağlamda baktığımızda Rusya-Ukrayna savaşının çok ciddi şekilde sonlanmaya yakın olduğunu bu nedenle aslında anlayabiliyoruz ve buradan da şu çıkarımları yapabiliyoruz. Rusya-Ukrayna savaşı tam olarak deklare edildiğinde hemen hemen Enka'yı, Anadolu Efes, Mavi şirketlerinde yüzde on on beş bandında bir yükselişi orta kısa vadede beklediğimi de ifade etmem gerekiyor. Yani konjektürel trade'in ne demek olduğunu da burada bir kez daha gündeme getirmeliyiz. Enka nasıl satış yedi, Mavi nasıl satış yedi? Çünkü beklenen barış anlaşması sağlanmadı ama Trump devreden çıkmadı. Hala aktifliğini sürdürüyor ve muhtemelen buradaki işi gerçekleştirecektir. Gerçekleştirmesi için bakın şunu her zaman söylüyorum. Bugün olur, bir hafta sonra olur, yirmi gün sonra olur. Çok önemli değil. Günün sonunda bunun gerçekleşeceğini bilmemiz bizler için yeterlidir diyebilirim. Bir sonraki haberimizde iki Fed yetkilisinin faiz indirimini Eylül'den önce beklemediklerini ifade ettiğini görüyoruz. Yani aslında burada da biz yine doğru ufuk çıkarımını yapmalıyız. Geçenlerde bir tweette bunu belirtmiştim sizlerle, hatırlarsınız. Şimdi önümüzde faiz indirimi varsa, örneğin Powell için bakalım. Faiz indirimi gerçekleştireceğini düşünüyorsak bunu Mayıs ayı içerisinde yapmasıyla Haziran ayı içerisinde ya da Temmuz ayı içerisinde yapması arasında bizim gibi küçük yatırımcı için muazzam değişkenler yok. Biz doğru ve rasyonel bakış açısıyla önümüzdeki dönemde Fed'in faizleri indireceğini mi indirmeyeceğini mi bekliyoruz? Bunu aslında görmeliyiz. Hatta işi daha da daraltmak istersek bir sonraki kararda Fed faizleri indirecek mi yoksa arttıracak mı, bunu düşünmeliyiz. Ve buna herkesin cevabı şu olacaktır. Sadece iki seçeneğiniz varsa arttıracak değil indirecek kısmını seçeceğiz. O zaman biz yatırımlarımızı ve stratejimizi Fed faiz indirecekmiş gibi kurgulamalıyız. Doğru olan kısım burası. Bir sonraki haberimizde Ford Otomotiv için bilanço sonrası paylaşılan hedef fiyatları görüyoruz. Burada Info Yatırım tarafında yüz yirmi liralık bir hedef fiyat var. İntegral Menkul yüz yirmi dokuz lira. İş yatırımda yüz elli altı liralık bir hedef fiyat var. Şeker yatırımda yüz kırk üç lira. I C B C tarafında yüz otuz T L. Alnus yatırımda yüz otuz dört lira. Vakıf yatırımda yüz kırk bir lira. Ziraat yatırımda yüz kırk beş lira. Deniz yatırımda yüz otuz dokuz lira. Yapı Kredi yatırımda yüz kırk beş lira ve Global Menkul değerlerde de yüz kırk iki liralık bir hedef fiyat tahmini olduğunu görebiliyoruz. Bu bağlamda baktığımızda ortalama yüz kırk liralık bir hedef fiyat çıktığını Ford Otomotiv için görebiliyoruz ki bu da yüzde kırk yüzde elli bandında bir getiri potansiyelini doğrudan üzerinde barındırdığını bizlere gösteriyor. Benzer bir yorum birinci çeyrek iki bin yirmi beş bilançosunun ardından dört aracı kurum için Enerjisa için de gerçekleşti. Trive yatırıma baktığımızda seksen yedi buçuk lira, Alnus yatırıma baktığımızda seksen dokuz lira, Gedik yatırıma baktığımızda yetmiş sekiz lira ve Deniz yatırıma baktığımızda doksan bir liralık al tavsiyesi olduğunu görebiliyoruz. Bazıları endeks üstü getiri, bazıları endekse paralel getiri olarak tercih etmişler ama ortalama baktığımızda seksen sekiz liralık bir hedef fiyatla hareket ettiğini söylememiz gayet doğru olacaktır. Bunları zaten Twitter'dan da sizlerle paylaşacağız. Şimdi haftanın ilk işlem günü borsada neler bekliyoruz? Pazartesi ben dokuz bin sekiz yüze tekrar değen bir yapı olacağını, kapanışlarında dokuz bin yedi yüz yetmiş beşler seviyesinden olacağını düşünüyorum. Muhtemelen çarşamba perşembe günü ki özellikle perşembe günü olması daha kuvvetli. Muhtemelen dokuz bin sekiz yüzün kırıldığını görmüş olacağız. Bu hafta dokuz bin sekiz yüzün iki kez kırıldığını görmemiz bizim on bin üç yüz hedefimiz için yeterli olacaktır diyebilirim. Burada tabii önceliklere baktığımızda BIST Bank endeksinin daha hızlı hareket ettiğini görebiliyoruz. O da on iki bin dört yüz kırkın içerisine girdi. Biz bunu kaydettiğimizde yanlış hatırlamıyorsam endeks on bir bin beş yüzler seviyesindeydi ve BIST Bank'tan sadece yüzde sekiz buçukluk bir getiri elde edilebildi. Bu çok muazzam. Yine öncelik BIST Bank tarafında hareket ediyor. BIST Sanayi buna eşlik ettiği sürece yukarı gidişatlar oldukça hızlanacaktır. Zaten dipten tepeye biz BIST Sanayi'de yüzde yedi buçukları da elde edebilmiş olduk. BIST Sanayi'nin yoluna devam edebilmesi için on iki bin dokuz yüzlerin kırılması lazım. Kritik olarak takip edeceğimiz direnç seviyesi burasıdır. Ha, bunun üzerine Bollinger Bandını takip etmekte de büyük fayda var. Çünkü Dışına çıktığı zaman bir iki gün içerisinde er ya da geç ne yapıyor? Düzeltme yapıyor. Küresel risklerin oldukça azalmasıyla birlikte altının bir cazibesi, bir tatmin ediciliği kalmadı. Bunu yirmi iki Nisan gününde söylemenin gururunu, mutluluğunu yaşıyoruz aslında. Biz üç bin dört yüz üç bin beş yüz onslardan net bir satış verdirebilmiştik bizleri takip eden yatırımcılarımıza. Bugün altın bazında yüzde sekiz civarında bir zenginleşme söz konusu. Yeni alım yapmak isteyenler için buralar kötü seviyeler değil, söyleyebilirim. Ben daha aşağıları bekliyorum diyenler için üç bin yüz otuz onslar da gayet sağlıklı seviyeler olacaktır. Bu iki tarafı beklemekte fayda var. Riskler azaldıkça altın tarafında gidişat ne oluyor? Zayıflamış oluyor. Ama ben dolar tarafını tutuyorum diyenler için kötü bir tercih değildir. Özellikle şu an ucuzladığı bu günlerde. S and P beş yüze baktığımızda hiçbir şey aldırmıyor. A B D tarafındaki Moody's'in kredi düşürmesi vardı. Onu haberler içerisine eklemedim ama Moody's yıllar yıllar sonra ilk defa A B D'nin kredi notunu düşürdü. bir puan. Bu çok e, rekor bir olaydı. Bunu çok kötü algılar diye düşünürken böyle bir kötü algılama söz konusu değil. Olabildiğince yukarı doğru hareketini sürdürmeye devam ediyor. Ben S and P beş yüzlerden bu seviyede alım yapmam. E, çünkü ben zaten beş bin üç yüzler, beş bin iki yüz elliler, beş bin yüz elliler seviyesinden alımlarımı yaptım. O yüzden bu seviyelerden yeni alım yapmam ama daha önce hiç S and P beş yüz satın alımı yapmayanlar için de bir, videolarımızı erkenden izleyip o dönem söylediğimiz pozisyonları almanız gerekiyordu. iki, yeni alım noktalarımı beş bin altı yüz elliler ve altı olarak belirlerim. Acele etmemeye çalışırım. Keza son yatırım enstrümanımız Bitcoin tarafına baktığımızda da buralardan yeni alımlar yapmam. Bilsem ki yüz yirmi bin dolara gidecek yine almam. Çünkü zaten seksen seksen beş bandında alabildiğimiz kadar almıştık ama o dönem bizi dinlemeyenler de büyük bir kayıp yaşıyorlar. Aşağıda alım noktası istersem, yani illa da bir alım noktası görmek istersem doksan sekiz bin dolarlar güvenli olur, yüz iki bin dolarlar güvenli olur. Hani buralarda çok güvenli değil, onu da söylemem gerekiyor. İlla da alım yapmak için isteyen varsa bu seviyeyi ancak o zaman söyleyebiliriz. Çünkü büyük ölçüde baktığımızda Bollinger Bandı'nın artık dışarısına birkaç kere kaçmış, düzeltmiş, tekrar yukarı gidecek. yüz on bin dolarları görecek, tekrar düzeltecek. İyi bir yükseliş yapısını görüyor muyuz? Kesinlikle görüyoruz ama R S I biraz şişkin ve küresel risklerden etkilenen bir yapı var. O yüzden bu tip yapılarda düşükken almanız gerekiyor. Herkesin uzak dur dediği zaman almanız gerekiyor. Şu an değil. Brent petrol tarafına baktığımızda kendine bir yön arayışı söz konusu. altmış dört dolarlarda hareketini devam ettiriyor. Muhtemelen altmış beş dolarlarda bir miktar yataylayacaktır. Hatırlarsanız bir petrol raporumuz vardı. OPEC Plus'ın isteği doksan dolar olan bir, e, Brent petrol fiyatıydı. Suudi Arabistan'ın ise bütçe açığı vermemek için do-, petrolün yüz on dolar olması gerekiyordu. Yani OPEC doksan dolar istiyor. Suudi Arabistan'a yüz on dolar gerekiyor. Fakat altmış beş dolarlar seviyesinde yetmiş doları geçmesi de yakın vadede çok çok mümkün gözükmüyor. Bunun da altını çizmek gerekir. Gelin şimdi birlikte Katıl Kademe dört tarafındaki trade şirketlerimizin videosunu paylaşalım. Sonra da bunu WhatsApp tarafında takip ettirelim diyorum. Katıl Kademe dört üyelikleriyle bunlardan faydalanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.